Gelen danışanlarınıza uyguluyorsunuz. Peki o, o zaman şöyle başlayalım. Şimdi sigara kullandığımı farz edelim. İlk etapta benim yapmam gereken şey nedir?
İlk önce tabii merkezimizi arayarak e, randevu almanız gerekecektir. E, randevuya gelmeden önce size vermemiz gereken birkaç tane önerilerimiz olacak. Bunlardan bir tanesi son yirmi dört saat alkol alınmamasıdır. Ve e, son iki gün içerisinde günlük en az iki litre kadar su tüketimi gerçekleştirmenizi isteyeceğiz sizden. Bir de sürekli kullandığınız sigaranızı yanınızda getireceksiniz ki demin bahsettiğim gibi e, terapi merkezimizde son bir sigara içtireceğiz. Tabii ki bu veda amaçlı değil, cihazımıza tanıtacağımız için, evet.
Tanıtılacak. Yani o kişiye özel bir şey olması mutlaka gerekiyor.
Kendi kullandığı sigarası olacak, sürekli kullandığı sigarası. Eğer birden fazla sigara kullanıyorsa en fazla tükettiği iki tane sigarasını yanında getirmesi gerekecek.
Hmm. İlk etapta yirmi dört saat alkol kullanıyorsak yirmi dört saat evvelinden alkol almayı keseceğiz.
Kullanmayacak. Evet.
Sonrasında ikinci şey iki litre gelmeden iki litre su tüketeceğiz.
iki litre su tüketimi, günlük iki litre, evet.
Sonra da merkezimize geleceğiz. Yanımızda en çok kullandığımız sigarayla birlikte.
Evet, evet.
Hı hı.